Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin özel görüntülerinden, özel karelerinden yepyeni videoları sunmaya devam ediyor. Başarılı ve karizmatik oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden ve en özel ve en yeni paylaşımlarından hazırladığım muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.